Büyükşehir Belediye Meclisi toplandı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi şubat ayı meclis toplantısı Başkan Doktor Memduh Büyükkılıç başkanlığında gerçekleştirildi. Mecliste kırk dört gündem maddesi oylanarak karara bağlandı. Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi bir yılı şubat ayı meclis toplantısı Kadir Has Kongre Merkezi'nde koronavirüs tedbirleri kapsamında yapıldı. Başkan Memduh Büyükkılıç toplantıda yirmi beş asıl on dokuz ek gündem maddesi olmak üzere kırk dört gündem maddesini müzakere ederek karara bağladı.
Üyelerimiz, değerli mesai arkadaşlarımız, kıymetli basınımız, varsa misafirlerimiz, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi bir yılı Şubat ayı toplantısının birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. on bir sıfır bir iki bin yirmi bir tarihli meclis toplantısına ait meclis tutanaklarının okunmuş sayılmasının kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizde bugün yirmi beş asıl, on sekiz ek gündem maddesi var. Bir tane de ekin eki, Develi Belediyemizi ilgilendiren, ilçemizi ilgilendiren daha doğrusu e, müftülüğümüzün bir talebi var. Onu da e, gündemimize alarak toplamda kırk dört gündem maddesinin gündeme alınmasını, her birinin ayrı ayrı görüşülmesini e, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.